Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere adeta bir lezzet bombası olan tahinli un helvası yapıyorum. Hem de bu ölçülerle yaptığınızda tutmaması imkansız olan tam kıvamında harika bir un helvası oluyor. Hadi şimdi yapımına geçelim. Öncelikle şerbetini yapmayla başlıyoruz işe. 1 su bardağı suyu tencereye koyuyorum ve üzerine de yine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ocağın altını açıyorum ve şeker eriyene kadar pişiriyorum. Böyle kaynar bir şerbet olmuyor. Sadece şekerin erimesini sağlıyoruz. İşte şerbetimiz pişti. Şeker eridi güzelce. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum ve helvayı yapmaya başlıyoruz. Şimdi 50 gram yağımı tencereye koydum ve erimesini sağlıyorum. Şimdi tereyağı eridikten sonra üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Şimdi de bir bardak unu ilave ediyorum ve sürekli karıştırıyorum. Buradaki en önemli olay zaten unun güzelce kavrulması. Bakın un da iyice güzelce kavruldu ve şöyle kremamsı bir kıvam aldı. Ama sonra kendini bu toparlayacak, sakın korkmayın. Yani yağının fazla geldiğini falan düşünmeyin. Şimdi rengi biraz daha koyulaşana kadar güzelce karıştırıyoruz ve şerbetini ilave ediyoruz. Şerbeti koyduktan sonra karıştırıyoruz. Kısık ateşte şerbetin çekmesini sağlıyoruz. Biraz daha renk atacaktır. Daha koyulaşacak, böyle karamel kıvamını alacaktır. Bunu hesaba katın ve ona göre tekrar kavurmaya devam edin. Bakın hemen kendini toparlamaya başladı bile. Rengi de yavaş yavaş daha fazla değişiyor, koyulaşıyor. Kısık ateşte yine kavurmaya devam ediyorum. İşte bence kıvamı tam oldu. Şimdi sıra geldi tahini koymaya. Bir Türk kahvesi fincanıyla tahin ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
İşte helvamız oldu. Ben dondurma kaşığıyla şekillendirdim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun diyorum. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.